Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı tarafından hayata geçirilen Mera İyileştirme ve Yönetim Projesi Hayrabolu ilçesi ile devam etti. Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Albayrak, Hayrabolu ilçesine giderek proje çalışmalarını yerinde inceledi. Mera İyileştirme ve Yönetim Projesi, vasıf kaybına uğramış, yeterli düzeyde verim alınamayan meralardan tekrar en yüksek verimin alınabilmesi için yapılan çalışmalar Hayrabolu'ya bağlı 5 mahallede devam etti. Proje ile bilinçsiz kullanım sonucu dekar başına ot veriminin 50 kilograma kadar düştüğü meralarda verimin yaklaşık 4 kat arttırılarak 200 kilogram seviyesine çıkarılması için çalışmaların devam ettiği belirtildi. Hayrabolu ilçesi Lahana Mahallesi'nde bir araya gelen Hayrabolu Belediye Başkanı Fehmi Altayoğlu, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Profesör Doktor Tamer Dodurka, Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanı Hacı Aslan ve Tarım Kredi Kooperatifleri Tekirdağ Bölge Müdürü Rıfat Aktürk konu ile ilgili konuşma yaptı. Konuşmaların ardından ekipler mera alanlarına giderek gübreleme çalışmalarını başlattı. Hayrabolu ilçesine bağlı Çıkrıkçı, Lahana, Karakavlak, Kadriye, Temrezli mahallelerinde yapılan gübreleme çalışmaları ile 2000 dekarlık bir mera alanına 20.000 kilogramlık kompoze gübre atıldı.